Merhabalar, bir önceki videomuzda kitap hakkında genel tanıtım yapmıştık. Şimdiki videomuzda da birinci bölümü çekeceğiz sizinle.
Evet, kitabın ilk bölümü Yavaş Güzeldir. Bu 9 alt başlıktan oluşuyor. Başlıkları tek tek açıklamayacağız. Sadece böyle genel hatlarıyla değineceğiz ve genel kritiğimizi, yorumumuzu yapıp geçeceğiz. Şimdi Kemal Sayar bu Yavaş Güzeldir'in ilk kısmında şunu söylüyor. Motorlu taşıtların hayatımıza yaptığı, dünyamıza yaptığı bir kötülükten bahsediyor. Bu kötülük kategorisine şunları alıyor. İşte ölümler, hava kirliliği, gürültü vesaire. Arabaların erkeklerin bir şehvet nesnesi haline getirdiğinden bahsediyor. Ve burada araba sahibi erkeklerin gerçekleşmemiş güç ve macera tutkularını makinelere yansıttığından bahsediyor daha doğrusu. İşte burada bir statüleşme, yabancılaşma kavramından bahsediyor. Diyor ki işte bir statü kavramı oluşuyor burada. Otobüse binenler ve arabaya binenler olarak. Mesela arabaya binenler nasıl diyeyim, otobüse binenlere böyle bir yabancılaşıyorlar. Arada bir uçurum oluştuğundan bahsediyor Kemal Sayar burada. Bu şekilde burayı yorumlamak istersen.
Ben de bu konuda dikkatimi çeken tarafı şeydi. İşte otomobille gittiğimiz anda yürümenin kıymetini bilmiyoruz. Ağaçlara dokunamıyoruz ya da onları göremiyoruz. İşte gökyüzünü göremiyoruz, gökyüzüne bakamıyoruz. Kokuları alamıyoruz, kuş cıvıltısını duyamıyoruz gibi durumlarda. Aslında kalabalık içinde yalnızlık yaşıyoruz o trafik anlarında, otomobil trafiklerinde. Yalnızlığımızdan, genel olarak yalnızlıktan bahsediyor. Çok kalabalık olsak da o trafiğin içinde yalnızız. Akrabalarımıza ve arkadaşlarımıza çabuk ulaşıyoruz belki ama yakındaki arkadaşlarımızı ve akrabalarımızı unuttuğumuzdan bahsediyor. Yani genel olarak çevrenin o tadını mı diyeyim, o şey güzelliğini göremiyoruz. O tadını alamıyoruz. O kokusunu içimize çekemediğimizden bahsediyor.
Evet, diğer kısımda şöyle bahsedebiliriz. Çocukların çabuk büyüdüğüne dair bir söylemi var. Annelerin, ebeveynlerin. Kemal Sayar da burada bir eleştiride bulunuyor açıkçası. Çünkü şöyle diyor, hayatının kendilerinden saklanması gereken birçok ögeleri fazlasıyla maruz kalıyor çocuklar bu devirde. Çünkü onlara bir proje çocuğuymuş gibi muamele görülüyor ve çocukluğunu yaşayamıyorlar. Şimdi ben kendimden çok büyükmüşüm gibi bahsetmek istemiyorum ama yaşım ortaya çıkmasın tabii ki. Ama <laughs> şöyle düşünüyorum. Hani biz çocukken, ben çocukluğumu hatırlıyorum. Sokaklarda top oynayarak, işte ne bileyim ağaçlara tırmanarak vesaire falan geçti çocukluğumuz. Ama şimdiki çocuklara bakıyorum işte sürekli bir ders, işte ne bileyim şeylere gönderme, kurslara gönderme. Sürekli aileler arasında bir çatışma yaşanıyor aslında. Herkes birbirine rekabet içerisinde. Buradan bahsediyor Kemal Sayar. Buna bir yorumun var mı peki?
Aslında ailelerin suçu olduğunu düşünüyorum. Aslında ailelerin de suçu değil de genel olarak bir o ortamın oluşmadığını, hızlılık çağıyla bir betonlaşmanın olduğunu, çocukların çok oyuncak oynamak ve oyuncak alanların olmadığını düşünüyorum. Yani çocuklar gerçekten de bir proje ve rekabet aracıymış gibi bakılıyor. İşte sürekli bir şey özellik yüklenmeye çalışıyor. Sürekli bir kurstur bir şeydir onlara gönderilmeye çalışıyor. Ve çocuklarına çocukluk anını, kendilerini sorgulama anını yaşatmasına izin vermiyorlar bence.
Bence de hak veriyorum bu noktada. Bir de teknoloji kısmına değinmek istiyorum. Kemal Sayar'ın bahsettiği bir nokta bu çünkü. Teknolojinin işimize, evimize, işte olabilecek her noktada yanımızda olabileceğini, olduğuna daha doğrusu bir eleştirisi var. Çünkü burada tatile giden bir çift örneğimiz var kitapta. İşte Hindistan'a bir gazeteci eşiyle birlikte gidiyor. Bunu anlatan bir kadın diyor ki işte biz sadece Hindistan'da bir doğanın güzelliklerini ya orada tatile gitmişsin bir kafa dinleme, sonuç olarak bir tatil. Amaç bu zaten. Hani oraya gittiklerinde bile sürekli diyor ki mailini kontrol ediyordu, telefonlara bakmak zorundaymış gibi hissediyor falan. Ama bunların olmaması gerekiyor ve eşim bana zaman ayırmıyor diye bundan yakınıyor. Çünkü kendisi de gazeteci zaten. Hani kendisi de o şeyin içerisinde bulunabilir. O organizmanın içerisinde bulunabilir. Ama tatile gittiği için o anın tadını çıkarmak istiyor. Haliyle anda kalamıyor. Sürekli bir gelecek ya da geçmiş arasında sürekli bir yerlerdeler ama anda değiller. Burada Kemal Sayar biraz da buna değinmiş. Buraya bir eleştirin, yorumun var mı peki?
Aslında geleceğe yönelik bir davranış sergiliyorlar. Şimdiyi asla yaşayamıyorlar. Mesela tatilde tatilin tadını çıkartamıyor. Neden? Telefonları var, işte bilgisayarları var. Oradan buradan iletişim kurmaya çalışan insanlar var. Aslında biz telefonu elimize aldığımızda da öyle oluyor. Yan yanayken bile telefonu elimize aldığımızda konuşamıyoruz veya bir şeyler paylaşamıyoruz. İşte bu şekilde o anın tadını çıkartmayı unutuyorlar. Ayrıca mesela yılda bir defa ya da iki defa falan tatile gidilir benim bildiğim yani normal olarak. O anın bile tadını çıkartamayıp bu işlerle uğraşmak zorunda kalıyorlar.
Evet, kesinlikle. Bir de bir noktamız sevmek. Bence bu hayattaki en önemli noktalardan bir tanesi kesinlikle bu olmalı. Çünkü sevgi dediğimiz şey hastalıklara bile iyi gelen bir durum yani. Birçok psikolojik rahatsızlık, fizyolojik, aklınıza hangi hastalık türü gelebilirse aslında birçok şeyin ilacı diyelim ki sevgi. Ama biz şu an sevmeye bile zaman ayırmıyoruz. Çünkü sevmek Çok basitmiş gibi algılanıyor. Aslında böyle değil sevmek. Bir de hayat bir çizgiden ibaret değil. Sonuç olarak bunun bir sonu olabilir. Ve sevmek için zaman ayırmadığımız için yani hayatımız böyle sevmeden boş boşuna bir akışa giriyor. Bu çok yanlış bir nokta. Kemal Sayar da buna değinmişti burada. Ve şöyle bir cümlesi vardı. Çok hoşuma gitmişti. Sevmek için zaman ayırmak gerekir. Bilmek için zamana ihtiyaç duyarız. Güzelliği ancak zaman ayırarak fark ederiz. Zamanla olgunlaşırız. Lütfen yavaş gidin diyor. Buraya bir yorumum var mı peki?
Sevmek bence dünyadaki en güzel duygulardan biri. Serotonin hormonu salgılanıyor zaten sevince veya sarılınca. Ve sevdiğin insanla vakit geçirmek kadar güzel bir şey yok bence. Bu anın tadını çıkartmazsan, o serotonin hormonu salgılanmazsa, oksitosin hormonu salgılanmazsa tabii ki de hastalıklar çıkmaya başlar. İşte depresyon, üzüntü gibi durumlar ortaya çıkmaya başlayabilir. Bu yüzden anın tadını ve sevmenin tadını, hatta karşındaki kişinin tadını çıkartmaya çalışmak gerek bence.
Kesinlikle.
Bu videomuz bu kadardı. Şimdi sırada ikinci videomuz var.